Olur. Kurban Allah'ın adıyla kesilmesi lazım. Az önce de söz ettiğimiz gibi kurban bir yaklaşmadır, bir bağlılıktır, bir teslimiyet ve şükrümüzün göstergesidir. Rabbim bilip ve bilmediğimiz, yapıp ve yapmadığımız bütün günahlarımızı Allah'a kurban edip Allah'a yakınlaşma aracı olarak kullanmayı ve ibadete çevirmeyi nasip etsin. Rabbim tövbelerimizle, dualarımızla ve ibadet şuurunu araştıra araştıra şu kurban meselesini layıkıyla anlayıp insanlara aktarmayı nasip etsin. Bu daha başlangıç. İnşallah böyle kısa kısa sorulara cevap vere vere sizi de sıkmadan kurbanı her yönüyle anlatmaya çalışacağız. Bir dahaki bölümde, bir dahaki seride görüşmek üzere. En güzel emanetsiniz. Selametle.